Hepinize merhaba dostlar, hepiniz yepyeni video hoş geldiniz. Karşınızda American Theft eighties, yani Amerika'nın seksenlerdeki hırsızı adında bir oyun. Çıktı artık, şu anda hatta yüzde onda indirim var, otuz iki T L'den yirmi sekiz küsürlere düşüyor normal fiyatını. Haberiniz olsun. Değerlendirmek isteyen, Thief Simulator oynamış, beğenmiş, bayılmış herkes kesinlikle bunu da tercih etmeli. seksenlerin döneminde hafif hikayenin de olduğu, bize bir karakterle başlatıp devamında bütün macerayı attığı bir oyun. E, demosunda olan kısım yine en başta oyunun başında sunuldu. O yüzden o kısmı geçip artık ondan sonraki aşamaya başlayayım dedim aşamayla beraber. Unutanlar için hatırlatmak gerekirse oyun bizi ufak bir sinematikte ve belediye binasına girdiğimiz, bir şeylerin bir kasanın peşine düştüğümüz bir görevle karşılıyordu. Bize birisi haber veriyor işte, e, sen her türlü görevin peşine düşüyorsun, her türlü görev yapıyorsun ve de sorgulamıyorsun. İşte bu yönünü seviyorum diye bize bir görevle başlatıyor. Ve haberimiz olmadan belediye binasına bizi sokuyorlar. Biz de başka bir belediye binası değil, normal bir bina sanıyoruz. Belediye binası dediğim de belediye başkanının evi aslında. Belediye binası değil, yanlış da yönlendirmeyeyim. Biz normal bir vatandaşın normal bir şeyini çalıyoruz sanıyorken aslında belediye başkanının odasındaki bir şeyleri çalmaya girmiş oluyoruz. Doğal olarak da yakalanıyoruz ve hapse atılıyoruz. Hapiste bu bölgenin hapsi oluyor. Ve o hapisten bizi birisi kaçırıyor. Stex olduğunu tahmin ettiğimiz bir arkadaş kaçır kaçırmaz da işte ben seni kullanırım, benim işime yararsın mantığıyla çıkarma yardım ettiğini söylüyor. Biz de onun için tabii ki de teşekkür babında bir görevini yapıyoruz. O görevde çalıntı olan chopper motorunun nerede olduğunu öğrenmemizi istiyor. O motorun nerede olduğunu öğreniyoruz. Lakin motorunu çoktan parçalamışlar ve satmak için artık dağıtmış oluyorlar. Bu da diyor ki madem ben motorumu geri alamıyorum, o zaman benim motorumun parçalarını da onlar da alamayacak. Motorları bana getir diyor ve ardından da birazcık hasar da ver onlara diye böyle belirtiyor. Biz de artık kendisine motor parçalarını getiriyoruz.
How you doing?
Hasarını da yaptık. Eşyalarını ben de diyorum.
I heard about what you done over there, and I like it.
Evet.
That's good, 'cause I got more work for you already.
Tamam, hoşuna gitmiş. Yeni işlerde böylece veriyor.
I'm thinking I oughta invest in some rare vinyls.
Okey. Neymiş onlar?
Problem is, the best ones ain't on the market.
Evde değil mi? yüz bir.
Word is, the best ones are on seven oh one Cedar Drive.
<laughs>
This time, don't break nothing.
Ama bu sefer hiçbir şey mahvetme de ben bir şey mahvetmedim yani ki. Burada mahvetme kelimesi hiçbir şey kırma manasında. Çünkü onlara zarar ver ma-, e, mantığıyla gidip kır bir şeylerini dedi intikam olarak. yedi yüz bire gireceğiz.
Hop, çok ses var. Şimdi ufak böyle bir harita var burada. Yani daha önceki oyunda da biliyorsunuz ilk bir haritayı hallediyordunuz. Sonrasında daha farklı bölgelere geçiyordunuz. Ama burada direkt böyle bir açık dünyamsı bir harita sunuluyor. Gördüğünüz gibi çok da derin, çok da büyük diyeceğim. Yani büyüklüğünde. Biz şu an şu bölgedeyiz. Tamamen yedi yüz bire git diyor zaten. yedi yüz birde neredeymiş? yedi yüz bir burası işaretlemiş. Ondan dolayı görmemişimdir rakamını. Gideceğim bir yeri göstermiş. Buradan eşyaları alacağız diyor. Tabi demoda olmayan şey artık full sürümünde var. Karakter gelişimi. Karakterinizi belirli becerilerle yürütebiliyorsunuz. O becerileri almak için de tabi girdiğiniz yerde maksimum düzeyde hırsızlık yapmanız gerekiyor. Ne bulursanız almanız gerekiyor. Çöpçü gibi ayakkabı olur, para olur, tava olur, tost makinesi olur, televizyon olur. Aklınıza ne gelirse artık. Her şeyi aldıkça her parçanın belli değerine göre belirli puanlar var. Ben şu anda seviye iki oldum. Bir seviye atlamış oldum. Çünkü biraz çöp çatanlık yaptım. Önüme gelen her şeyi de e, almaya çalıştım. Gördüğünüz gibi bir puan karşılığında neler basabileceğimizi burada gösteriyor. Büyük aletler var. E, iki elle kullanılan alet mantığıyla büyük alet bilmiyorum. Şu anda şüphelilik yüzde yirmi beş, gece görünürlük yüzde yüz, maksimum dayanıklılık da yüzde yüz. Gece görünürlük bu arada kıyafetinizi değiştiriyorsunuz. Ondan sonra gece görünürlük düşüyor. Hırsızlık yaparken e, bunların önemi bu şekilde. Aletlerde ustalık daha az kırılma ihtimali var diyor. E, yakındaki kiracılar algıla beş metre. Çalınan nesneler yüzde yirmisinin fiyatını biliyorsun diyor. Aa bak bu güzelmiş. Ama işime yarayacak şeyler dayanıklılık ve sırt çantasını, deposunu büyütmek galiba. Yani bunlar zaten hallederim gibi geliyor. Ben o yüzden buradan yürüyeceğim. Öğren diyorum. Daha fazla detay olmasını isterdim. Birazcık az geldi bana. Daha farklı beceri puanları da eklenebilirdi gibi. Ama maalesef yoklar. Anahtar. Ee, bunlar ilk aldığımız anahtarlar hala cebimizde duruyormuş. Görevler var gördüğünüz gibi ve talepler var. Talepler şu anda muhtemelen yok. İtibarımız güvenilir durumda şu anda. Stex ekibi, Bar altmış altı da bunların ekibi. Bunlarla beraber çalıştığımız için şu anda bunlarla, bunlar karşısında itibarımız ve güvenilirlik seviyemiz var. Ve bu da bizim varlıklarımız, yani aracımız. Kısaca oyun böyle çok karışık değil. Bu arkadaş polislerden kurtulmak istediğinizde yardımcı oluyor. Bilgi satın almak istediğinizde keza yine yardımcı oluyor. Her şeyi satabiliyorsunuz. Bu arkadaş da aynı şekilde hem bilgi satıyor hem de içecek satıyor. Artı onun dışında da bazı eşyaları satın alabildiğini oyun en azından bahsetti. Bazı eşya parçalarını ondan ona satabilirsin diyor. Burası bizim ikinci elci dükkan. Şu an tabi levyem olmadığı için bunu kıramıyorum da levyem olunca. Bu arkadaşımız her şeyi satın alıyor. Ee, bar satılıyor bu arada şeyde, petrol benzin istasyonunda. O barı alıp yediğiniz zaman maksimum dayanıklılık, dayanıklılığınız geçici olarak yüzde yüz yirmiye çıkar diyor. Böyle de bilgi var. El feneri varmış. Onu da satın alalım. Yani kademeli kademeli getiriyor satın alma malzemelerini.
Bir şeyler, görevler ilerledikçe vesaire, onun dışında gelmiyor. Başka da bilmemiz gereken bir şey yok. O zaman yedi yüz bire gidelim her zaman gibi. Arka tarafta açık kalmış. Bir şeyler öğrenmeye çalışalım. Doğru gidiyor muyum ben? Ona bakayım. Ee, yok, doğru değil. Her zaman gibi önce araştırmak, ardından da girip hırsızlık yapmak. Önce bakınacağız tabi. Müzik mağazası diyor. Hmm. Müzik mağazasının orada bir yerde, ormandaymış evleri. Hmm. Tamam, şöyle yapalım. Gündüz oldu artık. Gündüz olduğu için şöyle sağ klikle, mouse'un sağ kliğiyle kişiye yaklaştırabiliyorsunuz ve kişiyi de izlemiş oluyorsunuz. İzledikçe de günlük rutinini öğreniyorsunuz. Mantığı bu tabi. Nereye gidiyor, nereye, ne yapıyor? Hepsinin elinde de bir çekiç var. Ortamından ötürü herhalde seksenlerde çekiçsiz eleman yokmuş anladığım kadarıyla. Bunlardan direkt zıplayıp geçebiliyorsunuz. Bunun evi çok az korunuyor belli. Her yerinden zıplayıp girebiliyorum. Artı zıplayıp da çıkabiliyorum. Bu bayağı bir kolaylık sağlıyor doğal olarak. Yalnız yaşıyorsa zaten çok kolay alırım, girerim çıkarım evine. Tabi sessizlik önemli. Sağ üstte bizim o mini harita var ya, onun üstündeki o gösterge ses seviyesi, o dalga. Bir evde de birileri olabilir, onu bilemiyoruz. Evi de siliyor. Şimdi çekicim olduğu için çekiç kullanıp kırabiliyoruz. Biraz ses yapıyor ama uzak olunca çok dikkat etmiyor. Çekici mouse'la sağ sol yapıp, bir dakika. Adam buraya kadar geldi ya. Viniller varmış. Ha. Burada biri uyumuyor değil mi? İşte levye olsa kırıp gireceğim de yok. Tam da takip edemedim. Yani bildiğimiz kısım Thomas'ın o yeşil olan alanlarıydı. Şimdi içeri girdi. İçeride kendisini bulmam lazım. Mouse'un orta tuşuna basarak sağa sola sizin kafanıza uygun hale getirebiliyorsunuz. Bir de V ile tabi T P S ve F P S moduyla değiştirebiliyorsunuz. T P S modu çok daha kullanışlı gibi duruyor bu tarz oyunlarda, benim açımdan en azından. Daha çok yer görüyoruz. Burada değil Thomas. Kendisini bulup işaretlemeye çalışıyorum da. Heh. Niye işaretleyemiyorum? Maymuncuğum yok şu an. Heh, şu an işaretleyebiliyorum. Güzel. Hangi saatlerde nelerle uğraştığını bilmemiz bizim açımızdan iyi. Ona göre aksiyon alacağız.
Ops. Tamamen dikkat dağıtma hamlesi olarak <laughs> yanlışlıkla ben ışık mışık bir şeyler kapatıyor sandım orada. Yanlış oldu. Gir gir içeri Thomas, bir şey yok. Tamam. Almamız gereken kutu zaten kırmızıyla işaretlendi. Nasıl yatma şekli o? Yatağın kenarda mı yattı? Üstüne yatmadığı kesin. <laughs> Yerde duruyor bir de vinilin biri. Yani en kötü her şeyini öğrendiğimize göre ama gündüz soymamız gerekiyor gibi geliyor. Dört tane vinil varmış. Dördünü de toplamamız gerekiyor. Şimdi diğer odalarına gizlice girebilir miyim? Hazır bu uyuyorken. Onu düşündüm ama pencereyi kırıp açamayacağıma göre en azından diğer üçünü alsam. Bir deneyelim. Şimdi kapısına aksiyona girebiliyor muyum? Yok, giremiyorum. Şu maymuncuğu satsalar daha güzel olacak hızlıca. Oo, çok hızlı uyandı bu. Arkadaşın uykusu hafif. Keşke girebilsem şurada. Levyem olaydı da ama ses yapardık çok ciddi. Ben kapıyı vurup açayım. En azından gece için hazırlıklı olurum. Bir tane vurdum. Dört tane vurunca kırılıyor bu arada kapı. Her defasında iki, iki kere vurabiliyormuşum aslında hızlı davranırsam. Tık tık diye. Çıkmayı çözemedim yani. Escape'e bastım olmadı. Maksimum soygunu yapacağım zaten. Yat sen yat abim yat. Hiçbir şey yok. Korkmana gerek yok. <laughs> Bir yerden sonra tutacak kol olmayacak kapının o kadar ya. Hay Allah'ım ya. Lan hayır. E'ye basıyorum şu. Unutma, halletmem lazım şunu. Escape değil, E'ye basıp çıkıyoruz arkadaşlar. Lan bir kere de bitmesi lazımdı. O üçüncüyü yamuk vurdum ya. El fener. Lan her şeyde hığlama ya. Bir kere daha koyacağım şimdi, hığlayacağım, bekle. Bir kere de halletmeniz gerekiyormuş. Toplu olmuyormuş. Onu da öğrenmiş olduk gördüğünüz gibi.
Bölgesel arama başladı. Genelde o yuvarlağın dışına çıktığınızda çok büyük sorunlar olmuyor, onu söyleyeyim. Özellikle bu tarz evlerde polis sağdan geliyorsa sola kaçmayı, soldan geliyorsa sağa kaçma şeklinde değerlendirilebilir. Böylece polisten kurtuluyorsunuz bayağı kolay bir şekilde. Ben birazcık deneyimledim. Güzel bilgiler de bugün. Kapıyı da öğrendim, iyi oldu dört kere tık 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 tık. Bak. Lan gidin, kimse yok. Arabamı gitseniz de zaten kimse yok. Tamam, gittiler, bu kadar. <laughs> Ne oldu lan Thomas? Kapı kırılınca tabi otomatikman polise haber verme gereği hissetti artık herhalde. Sanıyorum şu anda adam evinde değil. Önce görevle alakalı. Her şeyi toplayalım. Parası da bolmuş arkadaşın. Ben tava almasam daha iyiydi. İkinci vinil de bulduk. üç ve dört. Tamam, bütün görevler hazır. Gerisi kendi cebime çalışmak. Değerli ne kadar eşyan varsa hepsini alayım canım benim. Televizyon var. Televizyon taşıması Aa, çok zor. Çık çık çık. Adam her an gelebilir. Çıkayım, gerekirse ikinci tur gelirim. Görev yalan olmasın. <clears throat> En azından görev malzemelerini arabaya koyayım. Otoparka götürdüm aracı. Çünkü otoparka gittiğinizde uyuyup zamanı hızlandırabiliyorsunuz. O mantık işte. Ekipman değiştir deyip şunların hepsini şöyle depoya koyuyorsunuz. Sonrasında devam ediyorsunuz. D kötü. Çünkü polise ihbar gitti iki kere. Ondan kötü muhtemelen. Hala yok ortalıkta. O gelene kadar ben patır putur hallederim. Alabildiğim ne varsa. Ha. Niye tekrar çekiç kullandırttı ya? Her defasında ne alaka? Kırdıydık zaten. Allah Allah. Şimdi ana kapıdan çıkma ihtimalimiz varsa ki çıkamıyorum. Çıkamıyorsam televizyonu da taşıyamıyorum demek oluyor. Kapat. Geri basmam lazım. Adam gelir diye götüm korkuyor ya. Hadi çabuk. Orada şurada bir şey var gibi. Ha. Ha.
Bunu al. Bunu da, ah, tencere girmiyor. Aç gözlük etmeyip artık yavaştan gitsek mi diyorum bir taraftan. Adam hala radarda gözükmüyor ama her an gelebilir yani. Tamam, ben gidiyorum. Adam her an gelebilir. Akşam saati oldu çünkü. Adam işaretleyemediğim için ne zaman geleceğini de göremiyorum. Yeşil olan bölümde girmemize uygun olan bölümdü. Üzerine baktığınızda kırmızı kırmızı yeşil oluyor ya, o yeşil saatler aslında dalmak için iyi saatler. İlk görev tamam. Kusursuz. Bakın bu girişimde hiç yakalanmadım. O yüzden kusursuz olduk. Biz altmış altıya gideceğiz değil mi? Şuradan gidelim, daha kolay olacak herhalde. Şimdi ay, hayır. Depoma erişecektim. Bu arada optimizasyonunu sağlam düzeltmişler. Bu kadar akmıyordu eskiden. Çok sevdim bu yönünü. Ee, şimdi tapeleri otomatik mi verecek acaba? Bir gideyim bakayım. Gerisini satarım. Ne oluyor lan? Sinematik girdi. Ben de geldim. Bir yerde bir kablo bağlanması gerekmiyor mu o sesi alabilmen için bu kadar? Ziyan ya. Hep israf. Hep israf arkadaş. Kimlere iş yapıyoruz biz ya? Bunu göstermenin anlamı neydi? İtibarımız yükseldi de böyle kutlama gibi mi oldu?
How you doing?
Anlamadım.
Joel over there knows how to rock, but it's me that's gonna make him a star. I'm his manager, and I'll go down to the music store and pick him up a new guitar.
Hmm. Peki bana işi varmış.
It's gotta be an aquamarine Les Paul Smith. Don't F this up. He's
Bu mu ya? Görev otomatik tamamlandı galiba. Yani ben gidip hallet, hallettiğimde otomatikman düşüyor sanıyorum. Ya aldığım gibi direkt bunun cebine geçti malzeme. Ve çekicin fiyatı artık beş dolar oldu. Bu da birazcık daha bizim seviyemiz arttıkça alacağımız malzemelerin maliyeti de artıyor demek oluyor. Güzel bir değer. Güzel bir detay. Ee, bu kasetler o kasetler değil herhalde. Gramofon.
Öğretici oyun. Neymiş bu öğretici oyunu ya? Bu kalsın. Bunlar benim işime yarayacak şeylermiş gibi geliyor. Gerçi yok, işime yaramıyor. Konsol herhalde. Kasetler bunun değil herhalde, değil mi? Şu radyo taşınabilir, çok pahalı. dört kaset işte ama vinil aldık biz ya. Kaset almadık ki. Sat bunları. Bana gerek yok. Çekicim zaten benim. Şu levyeyi artık satmaya başlasan mı hani? Ee, çalmam isteyecek muhtemelen. Çok pahalıdır çünkü gitar. Gitarın parasını da vermedi tahminimce. Yani çaldıracak bana, öyle hesap ediyorum. Müzik mağazası zaten az önceki adamın hemen yakınındaydı. Burada benim otoparkım. <laughs> Burada dinleniyordum ben zaten. Oyunu şu telefonlar, telefon butikleri aracılığıyla kaydediyorsunuz. Kendi oto kaydı da gayet başarılı ama her biri için ayrı ayrı kayıt açıyor. Ee, benim hangi kaydım benimki bilmiyorum. Şu herhalde ya. Şu ikinciyi ben kaydediyordum. Oto kaydın hemen altına ben kendi kaydımı açtım. Oradan devam ettim. Karışıklık olmasın diye. Geldik müzik dükkanına. Selamünaleyküm. Kimse yok mu? Alo. Siz misiniz? Turkuaz Les Paul Smith bakıyorum. Hayır, üzgünüm, yardımcı olamayacağım. Dün bir tane vardı ama adamın biri geldiği gibi onu aldı. <laughs> Tabii ki de biliyorsun, kayıtlar var adamın ama onları paylaşalım bedavaya. Lan <gasps> dört yüz dolar mı? Lan bende dört yüz dolar var mı ki? Bütün param buna gitti ya. yedi yüz üç nolu evdeki John var ama satacağını sanmam. Satmasına gerek yok. Ulan bütün param aldı. Ya da almadı. Aa, dört yüz yetmiş beş dolarım hala duruyor. Tam olarak ne kadar param vardı ona bakmadım da. Sanıyorum bu bilgiyi o adam satın aldırttı. Hop hop sakin.
Stop right there.
Artık kavga ediyorsunuz. Aa. Aa. Allah'ım neler oluyor? Kaç kaç kaç.
Stop right there.
La bir sus. Adam G T A'daki gibi arabadan indirecek. Şunlara bak, çıkın lan. <laughs> Artık kavga etme mekaniği getirdiler. Orada bir kavga ediyorsunuz, boğuşuyorsunuz. Kazanırsanız da kaçıyorsunuz. Yorgun düştüm ama bundan dolayı gördüğünüz gibi yüzde yetmiş yorgunluk oldu. Allah'ım ya Rabbim ya. O neydi öyle? <laughs> Unutmak isteyeceğimiz bir gün. Arabanın fizikleri acayip. Beni yargılamayın. Çok hafif. İstemeden oraya gittim bir de ya.
Hele şükür. Gitti polisler. Ha, bu geçtiğim yerdeymiş zaten adamın evi de. Burada bir otopark. Ama bu değil. Şuraya park edeceğim. Görev hemen dibimiz. Oh. Ne boktan bir deyimdi. Şimdi giysi, arabayı orada bırakıp giysiyle çıkmanız da sıkıntı. Ee, ben de dedim bir konuşacak mıyız? Bu farklı bir yaklaşım gerektirecek. Yo, gerektirmeyecek. Levye falan cam kırıp Kowalski'den yedi yüz üç nolu ev hakkında istihbarat satın al. Tamam, satın aldım, onda problem yok. Onu hallettik de gerisi ne olacak peki? Kimden satın alacağım istihbarat? He, yerini de göstermiş aslında da belki. Hop. Aslında satın almama da gerek yok. Adam birini öğrendim gece ne yaptığını. Ama şey diyebilir yani, maymuncuk falan satın alman gerekecek. Öbür türlü giremezsin o eve falan diyebilir. Ya da levye ile anca camı kırıp gireceksin diyebilir. O yüzden sırf lazım olabilir gibi geliyor. Bak bir kişi daha var evde. Kalk lan. Kalk. Kalk, seni de işaretleyeyim. Tamam, gece hırsızlığı için biliyorum gerekli olduğunu. Ev ne kadar büyükse artık. Kadın şuradan mı gelecek acaba? Şöyle yapayım. Geldiği gibi bir işaretleyeyim de onun da rutinini görelim. Aç kapıyı aç. Ha, vazgeçti kadın. Tüh. Neyse gidelim. Bu görevi bir dahaki bölümde yapacağız anlaşılan. Bilgiyi bir satın alayım şu Kowalski abimden. Bana da ille para harcattıracaksın. Biraz bilgiye ihtiyacım var. on beş dolar mı? Aa, iyi.
Tamam, hepsini alayım. Para değil zaten. <laughs> Haritayı tıklıyoruz. yedi yüz üçün üstüne tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi iki kişi, Steven ve Emma. Emma sürekli yatıyor galiba. Yani tuvalet, mutfak yatmıyormuş aslında. Hiç evden çıkmıyor. Bu arkadaş çalışıyor dışarıda. sekiz on beş arası dışarıdaymış Steven. Eve dikkat edeceğiz yani o zaman. Vay arkadaş ya. Sakinlerin sigortalarıyla ilgili sorunlar vardı. Tamam, bunu değerlendireceğiz. Şu an mevcutta bir puanım daha var. O da neye verebilirim? Keskin duyular, yakındaki kiracılar algıla. Yakındaki kiracılar algıla. Kiracılar algıla değil de beni daha az duymalarını isterdim. Öyle bir değer de yok. O yüzden ben yine çantaya oynayacağım. Ha, ikinci seviye. iki, beş, on, yirmi diye gidiyor olabilir. Vay arkadaş, biraz zor olacak o zaman. Yani olay bu. Şimdilik bu bölüm burada sonlandıracağım. Hatta oyunumu da kaydedeyim. Nerede telefon? Alo. Alo, çakabileceğim bir şey. Heh, karşıda. Oyunu kaydettim. Devam edeceğim. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenin. Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Hoşça kal. Bay bay.